Kadının Ev Halleri. Sağlıklı Tarifler. Yazan Burcu Özgüç. Seslendiren Arzu Gündoğan. Sevgili Kibele takipçileri. Ev halleri deyince aklımıza ilk ev halkının yani ev ahalisinin sıhhati gelir. Zira her şeyin başı sağlıktır. Hele de sevdiklerimiz söz konusu olunca akan sular durur. Biz kadınlarsa bulunduğumuz evi yuva yaparız. Yani oraya yaşam katarız. Kimin karnı acıksa bize sorar veya biz annemize sorarız. Birisi hasta olsa biz düşeriz peşine, ilacıyla, ateşiyle biz ilgileniriz. Bu bizim bakım verme güdümüzden olsa gerek. Yemeden içmeye, temizliğe, alışverişe birçok şey bizim elimizden geçer aslında. Ben de birkaç yıldır evden çalıştığım için tüm vaktimi evde geçiriyorum. Bu süreçte mutfak işlerine biraz fazla yöneldim ve ev fertleri için her gün farklı farklı tarifler yapar oldum haliyle. Börekler, çörekler, kekler derken ipin ucunu kaçırdım. Evdeki tüketim üretime yetişemez olmuş ve konu komşu, iş arkadaşları da nasiplenir olmuştu artık. Gel gelelim kilolar artmaya, 3 aylık şekerler fırlamaya başlayınca ev ahalisi küçük bir kriz yaşamış ve bana kazan kaldırmıştı adeta. Ben yemeyip yediren anne misali aynı kalırken onlar şişmeye başlamıştı. Ve işte o an beni uykumdan uyandırdılar. Sen artık işe git ya da mutfaktan çık diye öfkeli tepkiler verdiler. Çok haklı olduklarını anladığım an buna çözümler düşündüm ve mutfaktan gitmesi gerekenin 3 beyaz olduğuna kanaat ederek bu bağımlı ilişkime son verdim. O dakikadan sonra yeşillere, kahvelere ve doğal gıdalara yöneldim. Yani anlayacağınız mutfaktan çıkamadım. Ama daha sağlıklı atıştırmalıklar ve yiyecekler hazırlamaya başladım. Bir yıldır kendi kendime uydurduğum, pardon geliştirdiğim tariflerle devam ediyoruz yolumuza. Kilo alımlar dururken rahat nefes almaya başladı tüm halk. Bense Hansel ve Gretel'i besleyen cadı olmaktan çıkarak pembe önlüklü ev hanımına geri döndüm doğrusu. Evin hali halledilince ben de birkaç önerimi naçizane sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bu yaşadıklarıma benzer şeyler yaşadıysanız bu enfes ama düşük kalorili, kilo aldırmayan, tok tutan önerilerimi denemenizi salık veririm. Şimdiden afiyet olsun.
Çay yanına leblebili kurabiye. Bu kurabiye gluten, toz şeker ve yağ içermemektedir. Malzemeler: 2 su bardağı sarı leblebi, 1 çay bardağı çiğ badem, 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 5 yemek kaşığı bal, 1 yumurtanın akı. Hazırlanışı: Öncelikle sarı leblebileri rondoda toz haline getirip derin bir kaba alalım. Ardından bademleri daha iri çekip ekleyelim. Hindistan cevizi ve yumurta akını da ekledikten sonra hamur gibi yoğuralım. Karışımı buzdolabı poşetine koyup inceltelim. Sonra da kare kare keserek tepsiye dizelim. 180 derecede 25 dakika pişirelim. Çıkardıktan sonra tepside soğuyana kadar bekletin. Diğer bir tarifim ise kahvaltılar için yulaf ekmeği. Malzemeler: 2 su bardağı yulaf, 1 çay bardağı ceviz, chia tohumu, su, tuz, tarçın ve kabartma tozu. Hazırlanışı: Yulafı rondodan geçirelim. Bir kaba dökelim. Üzerine 1 çay bardağı suyu, tuzu, tarçını, cevizleri, yarım paket kabartma tozunu ekleyip kaşıkla karıştıralım. Ve ardından baton kek kalıbına dökelim. 200 derece fırında 40 dakika pişirelim. Afiyet olsun.